Değerlendirirken kısa ve öz olarak söylüyorum. Yani mümkün olduğu kadar hiç olmazsa yorgun argın bile olsa namazla, abdestle bir insana dinçlik geliyor. Çünkü tembellik, ağırdan hareket alma ve bir de bir işe böyle çok acele yapma, yaptırma hep şeytanın amelidir. Bunu size söylüyorum. Onun için şeytan insana öyle çeşitli yollardan girer. Onu yenelim, bir abdest alalım gittiğimiz zaman. Yani hepimizin vardır yoktur demiyorum. Yani bir günlük kaza namazı kılalım. Özellikle bugüne ait. Yani şöyle namaz kılınır, bu geceye ait şöyle namazları kılınır deniliyor. Ama bizim gibi olan kişilerin hiç değilse bir günlük kaza namazı kılalım. Bu geceden mümkün ise bir sayfa Kur'an okuyalım. Bu geceden mümkün ise bir 100 defa ekstradan Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz canı gönülden salatü selam okuyalım. Hani tesbihlerimiz var, onu demiyorum. Ama ekstradan böyle bir davranışta bulunursak herhalde inşallah Cenab-ı Allah azımızı çoğa kabul eylesin, öyle diyelim. Biz aciz insanlarız. Bu geceyi böyle değerlendireceğiz. Peygamberimizin dünyaya teşrifleridir. Bakınız, yani üzerinde çok tabii söylenebilecek şeyler var ama kısaca bunları ifade etmek istiyorum. Ve tabii ki bizi yaratan Mevlam, Ela ya'lemu men halak. Hiç yaradan Rabbiniz, halk eden, yaradan, yoktan var eden Allah Celle ve Ala hiç bilmez mi diye buyuruyor. Yani böyle insanlara soruyor. Yani her şeyi bilen odur, gören odur. Biz ona döneceğiz. Siz bu inkar edenlere bakmayın. Bu inkar edenlere bakmayın. Bunlara denilse ki Kur'an'ın en kısa suresi gibi bir sure getirin, getiremezler. Getiremiyorlar. Kur'an bu meydan okumayı Peygamberimize inmeye başladığı zamanda edebiyat, Arap edebiyatı en yüksek olduğu zamanlarda okudu, meydan okudu da hala o gün bugün en kısa suresi gibi bir sure, en kısa ayeti gibi bir ayet getiremedi insan. Bu Kur'an'ın hak olduğuna yeter de artar bile. İnkarcı olanlar, inkar eden kişiler o zaman durdursunlar ölümü bakalım. Durduramıyorlar. İnkar olanlar şu anda gece, gündüzü getirsinler şu anda. Mesela şu mekan getiremezler. Veya gündüz olduğu zaman geceyi getirsinler. Getiremezler. O bakımdan insanoğlu çok acizdir. Bir karınca gibi bir canlı yapsın. Yapamazlar. Onu da geç bir canlı yaprak yapsın. En güzel ressam çizer çizer yapar ama ona o güzeli, tabii durumunu veremez. Ve hiç değilse can da zaten can hiç veremez. Bu bakımdan ela ya'lemu men halak. Yaradan Rabbin, ey Habibim diyor, sen Yaradan Rabbin hiç bilmez mi buyuruyor. Değil mi? O bakımdan biz Cenab-ı Allah'a dönmemiz lazım. O bize bizden daha yakındır. Emin olun, dualarımızı onun katına ihlasla yükseltirsek bizden daha güçlü, kuvvetli bir kimse olamaz. Yani neymiş teknikte ileri gitmiş devletler. Evet, o bakımdan Allah'a dönmek lazımdır. Ela ya'lemu men halak. Yaradan Rabbin bilmez mi? Vele zikrullahi ekber buyuruyor Hazreti. Allah'ı zikretmek en büyüktür diyor. En büyük. Cenab-ı Allah'ı zikretmek en büyüktür. O bakımdan bak tekrar ederek söylüyorum. Fıkıh ulemamız söylemiştir. Nereden? Ayetlerden kaynak onlar, hadislerden kaynak onlar, ondan alarak söylemiştir. Bütün Müslümanlar üzerine Cenab-ı Allah'ı zikretmek vaciptir diyor. İslam fukahası alimleri. Evet, bunu çok defa tekrar ettim, söylüyorum. Onun için, çünkü Peygamberimizin zikirsiz geçirdiği hiçbir zamanı yoktu. Bir anı bile yoktu.
O bakımdan ama zikr-ü tesbihatı ihmal etmeyelim. Size verilen şekilde değerlendirelim. Bak Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz, uzatmam diyorum ama uzatıyorum, elimde de yok. Bir taraftan da yani evet sizi de fazla tutmak istemiyorum, biliyorum. İstirahat edecek olanlar var, çalışanlar var. O bakımdan Peygamberimiz buyuruyor ki, hadisin aynen olduğu gibi Arapçasını söylüyorum. Bu hadis-i şerif Sahih Buhari, Müslim gibi ondan sonra diğer hadis kütübü sitlerin birçoklarında vardır. Meselul müminillezî yezkuru rabbe vellezî lâ yezkuru rabbe meselul hayyi vel meyyit. Allah'ı zikreden bir mümin ile, bakınız, Allah'ı zikretmeyen bir mümin diri ile ölü gibidir buyurulmaktadır. İşte başka söze gerek var mı? Var tabi. Kur'an Cenab-ı Mevla da buyuruyor ki Ela bi zikrillahi tatmainül kulub. Bu sözlerden daha güzel ne olabilir? Allah'ın kelamı bu. Gönüllere şifa bu. Gönüllere şifa. Değil mi? Bunlar işte şifadır, dertlerimize devadır. Ancak kalpler Allah'ın zikri ile tatmin olur, huzura erişir. Değil mi? Bugün mesela değil mi, çeşitli hastalıklar var. Evet. Yani çeşitli sıkıntılar var. Kur'an okuduğumuz zaman, Allah'ı zikrettiğimiz zaman içimize bir ferahlık, bir rahatlık geliyor. Ne kadar güzel. O bakımdan vele zikrullahi ekber buyuruyor Hazreti. Ama zikri bırakmayın, zikrinizi, tesbihatınızı bırakmayın. Bakın pişman olanlardan olmayalım diyor. Onun için kısa da olsa bu geceye mahsus yani bir değerlendirme yapacak olursak bir hatm-ı hacet için halakamızı çevirelim. Çok uzatmadan bir kısa zikir, zikr-ü tesbihat yapalım. Cenab-ı Allah'a yaklaşanlardan olalım. Allah tekrar tekrar kandilimizi, kandillerimizi mübarek eylesin. <clears throat> Bu kandilin mana ehemmiyetini idrak ederek <clears throat> evet, hayatımızın sonuna kadar bereketli bir ömürle muammer olmayı Cenab-ı Allah bize nasip etsin. Bütün İslam alemi için ve bütün insanlık için bu kandiller rahmete vesile olsun. Çünkü Peygamberimizin evet dünyaya teşrif edeceklerini haber veren mübarek bir gecedir.